Merhaba arkadaşlar, ikinci ünitemiz olan ilk çağ uygarlıklarından devam ediyoruz. İlk çağ ne zaman başlar? Bakın, ilk çağ milattan önce üç bin iki yüz yazının bulunmasıyla başlar. üç yüz yetmiş beş kavimler göçüyle sona erer. İşte biz bu döneme ilk çağ diyoruz. İlk çağ uygarlıklarından hangilerine değineceğiz? Bakın, Mezopotamya uygarlıklarına değineceğiz. Sümer, Akad, Elam, Babil, Asur. Anadolu medeniyetlerine değineceğiz. Hitit, Frig, Lidya, İonya, Hatti ve Urartu. İran medeniyetlerine değineceğiz. Medler ve Persler. Doğu Akdeniz uygarlıklarına değineceğiz. Fenike ve İbraniler. Ege uygarlıklarına değineceğiz. Girit, Miken, Yunan ve Büyük İskender Krallığı. Hint medeniyetine değineceğiz. Çin medeniyetine değineceğiz. Mısır medeniyetine değineceğiz. Ve Orta Asya medeniyetlerine değineceğiz. Şimdi ben bunları neden bütün olarak verdim? Çünkü bazen hangi devletin hangi coğrafyada olduğunu bilmeniz için. Mesela soru geliyor, diyor ki aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya uygarlıklarından biri değildir? A. Sümerler, B. Asurlar, C. Elamlar, D. Babiller, E. İyonyalılar. Cevap E. İyonyalılar. Çünkü İyonyalılar Anadolu coğrafyasında kurulmuştur. Ama bahsi geçen diğer dört medeniyet, diğer dört devlet Mezopotamya coğrafyasında kurulmuştur. Mezopotamya uygarlıklarıyla devam ediyoruz. Mezopotamya dediğimiz yer neresi? Bakın, Dicle ile Fırat nehirleri arasında kalan bölgeye biz ne diyoruz? Mezopotamya diyoruz gençler. Mezopotamya Dicle ile Fırat nehirleri arasında kalan bölgedir. Bakın, Mezopotamya. Mezo orta demek. Potamya Yunanca potamos'tan gelir. Yani nehir demek. Yani iki nehir arasında kalan bölgenin adına biz Mezopotamya diyoruz. Nehirlerin doğduğu yere yukarı Mezopotamya, döküldüğü yere aşağı Mezopotamya diyoruz. Aşağı ve yukarı Mezopotamya denilmesinin sebebi nehirlerin akış yönüdür. Dicle ile Fırat birbirine aşık iki nehirdirler. Bunlar bir türlü Türkiye coğrafyasında birbirlerine kavuşamıyorlar. Ve kalkıp yol alıyorlar gençler. Bunlar kalkıp her ikisi de hem Dicle hem Fırat yol alacak. Şatül Arap denilen yerde birleşecekler.
Ve birleştikten sonra Basra Körfezi'ne, Irak'ta Basra Körfezi'ne dökülecekler. Mezopotamya'da mimari yapılar günümüze kadar gelmemiştir. Bu durumun sebepleri neler? bir. Mezopotamya'da taş az, kerpiç fazladır. iki. Mezopotamya sürekli olarak istilaya uğruyor. Hani verimli hilal bölgesi olduğu için sürekli diğer devletler tarafından istila edilmiştir. Sürekli oralar savaş alanı olmuştur. Bu yüzden günümüze pek mimari eser gelmiyor. E şimdi düşünün, taş az, kerpiç fazla. Mesela bir sarsıntı olduğunu düşünün ya da bir deprem, bir felaket olduğunu düşünün. Taş mı e, daha dayanıklı yoksa kerpiç mi? Tabii ki de taş. E taş az burada. Taş az olduğu için günümüze pek bir mimari eser gelmiyor gençler. Bir de Mezopotamya'ya medeniyetlerin beşiği deniliyor. Yani medeniyetlerin doğduğu yer anlamında. Çünkü Mezopotamya'da yazı bulunuyor ve diğer devletler tarafından kullanılıyor. Çünkü gençler Mezopotamya'da ay yılı esası takvim bulunuyor. Diğer milletler bu takvimleri alıp kullanıyor. Çünkü Mezopotamya'da bilimsel çalışmalar yaygındır. İşte bu sebeplerden ötürü Mezopotamya'ya medeniyetlerin beşiği denilmiştir. Mezopotamya uygarlıklarıyla devam ediyoruz. Sümerler. Sümerler hakkında iki farklı görüş vardır gençler. Birinci görüş, bazı tarihçiler, araştırmacılar diyor ki Sümerler Mezopotamya'nın yerli halkıdır. Bazı araştırmacılar da diyor ki Sümerler Orta Asya'dan Mezopotamya'ya gelmişlerdir. Şimdi Sümerler Sita adı verilen şehir devleti şeklinde örgütlenmişler. Şehir devleti. Bakın şehir devleti nedir? Size günümüzde anlatayım, aklınızda kalsın. Bakın burası bir Türkiye haritası düşünün. Türkiye'de kaç il var? seksen bir il var değil mi? Bakın işte Diyarbakır, Mardin, İzmir, Trabzon. Düşünsenize bu bütün şehirler aynı zamanda bir devlet. Bakın bütün şehirler aynı zamanda bir devlet. Yani her devletin kendine ait meclisi var. Her devletin kendine ait anayasası var. Şimdi düşünün, böyle bir coğrafyada sizce siyasi birlik olur mu? Siyasi birlik olmaz gençler. Bakın Sümerliler Sita adı verilen şehir devleti şeklinde örgütlenmişlerdir. Hani nasıl ki biz Diyarbakır şehri, Urfa şehri, Mardin şehri, Trabzon şehri diyoruz ya. Onlarda da mesela Ur sitesi, Uruk sitesi deniliyor. Yani Sümerler şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdir. Önemli şehir devletleri şunlardır: Ur, Uruk, Eridu, Nippur, Lagaş gibi.
Bakın şunu bilmeniz lazım. Şehir devleti bir yerde varsa orada siyasi birlik yoktur. Çünkü her şehir bir devlettir. Her şehir bir devlet olursa Mezopotamya coğrafyasında siyasi birlik olur mu? Olmaz. Bir de şehir devletleri yöneticisine ensi veya patesi denir. Yani günümüz şey gibi düşünün, ha, vali gibi düşünebilirsiniz. Sümer şehir devletleri yöneticisine ensi veya patesi denir. Eğer bir ensi veya patesi, atıyorum buranın ensi veya patesi yani yöneticisi birkaç yeri alırsa biz buna lugal diyoruz. Eğer o bölgenin tamamındaki devletleri kendine bağlarsa o zaman ismi lugal kalma oluyor. Ve Sümerler dünyada bilinen ilk kanunlar olan Urgakina kanunlarını oluşturmuşlar. Urgakina kanunlarının önemi neymiş? Dünyanın bilinen ilk kanunlarıdır. Bakın gençler, Sümer kanunları insancıldır, yumuşaktır. Peki hocam biz nereden anlayacağız yumuşak veya insancıl olduğunu? Bakın kanunu okuyorsunuz. Diyelim ki kanunda şöyle desin. İşte hırsızlık yapanın eli kesilir. Şimdi bu kanun yumuşak olur mu? Olmaz. Bakın bir insanın canına kastediyorsa, canından bir parça kastediyorsa insancıl olamaz o kanun. Yumuşak olamaz. Urgakina kanunları yumuşaktır. Mesela Hammurabi, Hammurabi kanunları gibi sert değil ha. Hani dişe diş değil. İnsanın canına kastetmiyor. Mesela atıyorum şöyle olursa nasıl olur? İşte hırsızlık yapan bir çeyrek altınla bedeleniyordur. Mesela bu tür kanunlar yumuşak kanunlardır. Yani kanunu okuyorsunuz. Kanun insanın canına kastediyorsa sert kanunlardır. Yumuşak değildir diyeceksiniz. Ama insan canına kastetmiyorsa, bedeli işte para karşılığında ya mal karşılığındaysa bu yumuşak kanun oluyor. İşte Sümer kanunları dünyanın bilinen ilk kanunlarıdır. İnsancıldır, yumuşak kanunlardır, sert değildir. Sümerler çivi yazısını bulmuşlardır gençler. Dünyada çivi yazısını bulan medeniyettir Sümerler. Ay yılı esaslı takvimi bulmuşlardır. Bakın bir yerde takvim görürseniz aklınıza ne gelecek? Bir, astronomi çalışmaları yapılmış mıdır? Evet. Bakın hocam ne alakası var? Kardeşim takvimler yapılırken ayın hareketleri gözlemlenmiyor mu? Veya güneşin hareketleri gözlemlenmiyor mu? O zaman sen demek ki gökyüzündeki cisimleri biliyorsun. Demek ki senin astronomi bilgin var. E, astronomi bilgin varsa bilimsel çalışmalar da yapıldığının kanıtı oluyor. O zaman takvimi görürseniz aynı zamanda nedir? Bilimsel çalışmalar yapılmıştır gençler diyeceksiniz.
Sümerlerin üç tane önemli destanı var. Gılgamış, Tufan ve Yaratılış destanları vardır. Bir de Sümer okullarına tablet evi diyoruz ya da o dönemdeki adıyla Eduba diyoruz. Sümer okullarına tablet evi veya Eduba denilir. Sümerler kim tarafından yıkıldı? Elam ve Amurlar tarafından yıkılmıştır. Şimdi gelelim Zigurat. Zigurat önemlidir gençler. Zigurat nedir? Zigurat Sümer tapınaklarına verilen addır. Bakın Sümer tapınaklarına verilen ad. Bakın Sümer tapınakları sadece tapınak amaçlı kullanılmıyor. Birçok amaçla kullanılıyor. Hem depo amaçlı kullanılıyor. Hem gözlemevi amaçlı kullanılıyor. Hem de okul amaçlı yani eğitim amaçlı kullanılıyor gençler. Birçok amacı vardır. Yani çok amaçlı bir yapıya sahiptir ziguratlar. Bu ziguratların en büyük sorumlusu normalde Tanrı'dır. Tanrı adına krallar bakıyor. E krallar da rahiplere bırakıyor. E bu defa bu dönemlerde gençler insanlar üretim yaptıkları zaman fazla kalan, üretimden fazla kalanını getiriyorlar, depoya bırakıyorlar. E şimdi bu defa depoda birilerinin onu kaydetmesi lazım. Henüz yazı da keşfedilmemiş. Bu defa rahipler alıyor, şey yapıyorlar gençler. Mesela atıyorum bir mal getirdi. Hemen bir işaret koyuyor, böyle değişik bir işaret koyuyor. Diğeri böyle getirdi, farklı bir işaret koyuyor. Diğerine böyle bir işaret koyuyor. Bir bakıyorsun bu sembolik harfler neye dönüşmüştür? Çivi yazısına dönüşmüştür gençler. Bir de rahiplerin canı sıkılıyor gençler. Gene e, en üst kata çıkıyorlar rasathane şeyin, Zigurat'ın en üst katına çıkıyorlar gençler rasathaneye. Orada çayını kahvesini alıyor. Başlıyor gökyüzünü incelemeye. Özellikle de ayı takip ediyorlar. Bakıyorlar ki ay bu konumda. Daha sonra yavaş yavaş o ayın böyle yer değiştirdiğini ve belli bir süre sonra aynı yere denk geldiğini görüyorlar. Ulan bunu yıllarca takip ediyorlar. Bakıyorlar ki ay sürekli böyle bir dönüşüm içerisinde. He. Diyorlar demek ki zaman denilen bir kavram var. Zamanı ne yapmışlar? Güne, aya, haftaya, yıla bölmüşlerdir Sümerler gençler. Sümerlerle ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Özellikle bakın siteyi bilelim ve sitenin yorumunu yapacağız. Siyasi birlik yok. Site yöneticisine Ensipates'i bileceğiz. Urgakina kanunları dünyanın bilinen ilk kanunlarıdır. Çivi yazısını bulan ilk medeniyet Sümerlerdir. Bunu bileceğiz. Ay yılı esası takvimi bulan medeniyet Sümerlerdir. Gılgamış, Tufan yaratılış destanları var. O zaman yorumumuz ne olacak? Edebiyatla ilgili çalışmalar yapılmış mı? Evet, bu yorumu yapabilirsiniz mesela buna.
Sümer okullarına tablet evi denilir. Elam ve Amurlar tarafından yıkılıyor gençler. Sümerlerle ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Özellikle bakın Zigurat'ı da bilmemiz gerekiyor. B. Akadlar. Akadların kurucusu Sargon'dur. Başkentleri Agade şehridir. Bakın bu G'yi K yaparsanız Akade, Akad olur. Başkentleri Agade şehriymiş. Dünyada ilk imparatorluk özelliğine sahip bir devlettir. Peki hocam imparatorluk nedir? İmparatorluk bir devletin sınırları içerisinde birden fazla milletin olduğu devletlerdir gençler. Mesela diyoruz ya Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı İmparatorluğu dediğimiz devlet sadece Türklerden mi oluşuyor? Hayır. Ermenisi var, Yahudisi var, Sırp, Yunan, Boşnak, Karadağ, Kürt, yani birçok millet var. İşte bu tür devletlere biz imparatorluk diyoruz. Dünyada ilk düzenli orduyu kuran devlettir ve ilk monarşiyi uygulayan devlettir. Mono Latince'de tek demektir gençler. Yani tek kişinin egemen olduğu devlet. Yani tek adam rejimi diyebilirsiniz. Ve Gutiler tarafından yıkılıyor. Gelelim Elamlara. Elamların başkenti Sus şehridir gençler. Sus şehridir. Bakın bir şifre veriyorum size. El alem ne der? Sus der. Bak. El alem ne der? Sus der. Tamam mı? Sus şehri görürseniz aklınıza Elamlar gelecek. Önce şehir devleti şeklinde örgütlenmişlerdir. Ardından krallıkla yönetilmişlerdir. E bir yerde şehir devleti varsa ne diyorduk? Siyasi birlik yoktur diyorduk. O zaman bunu nasıl yorumlarız? Demek ki bir zamanlar Elamlarda siyasi birlik yokmuş. Çünkü bir zamanlar şehir devleti şeklinde yönetildiği için. Elamlar madencilikte, seramikte ve çanak çömlekte gelişmişlerdir. Asurlar tarafından yıkılmışlardır gençler. D. Babiller ya da diğer adıyla Amurlular. Babiller Sami ırkından gelmektedir. İşte rivayete göre Hazreti Nuh'un üç tane çocuğu varmış. Ham, Sam ve Yafes. Ham soyundan gelenlere Hami, Sam soyundan gelenlere Sami, Yafes soyundan gelenlere Yafesi deniliyor. İşte bunlar belli coğrafyalara gitmişlerdir gençler. Mesela Ham Afrika'ya, Sam Orta Doğu'ya, Yafes ise günümüzdeki Çin, Rus, Slav ve Türklerin yoğun olarak yaşadığı yerlere gitmişler. Başkentleri Babil'dir. Başkentleri Babil.
Hammurabi Anayasasını oluşturmuşlardır. Hammurabi Anayasası dünyanın bilinen ilk anayasasıdır gençler. Bakın, dünyanın bilinen ilk anayasasıdır. iki yüz seksen iki maddeden oluşmakta. Oldukça sert kanunlardır. Dişe diş. Mesela atıyorum ben senin gözünü morartsam sen de benim gözümü morartıyorsun. Ben seni öldürsem senin ailenden biri de beni öldürüyor. Yani dişe diştir, kana kandır. Oldukça sert kanunlardır. Babil Kulesi ve Asma Bahçeler Babiller dönemine aittir. Nabukadnezar tarafından yapılmıştır. Nabukadnezar Babillerin hükümdarıdır. Eşi Semiramis için yapmıştır. Eşi normalde geldiği yer çok güzel, harika bir yermiş. Ee, Babil'i hiç beğenmemiş, Babil şehrini. Bu yüzden böyle sürekli serzenişte bulunuyormuş. Vay sen niye beni buraya getirdin? Niye buraya geldik? Bak geldiğim yer ne güzeldi. Ne yaptın bana? Her gün ağlıyormuş böyle Semiramis. Bu yüzden de eşi Nabukadnezar demiş dur bir şeyler yapayım. Bunun dilinden kurtulayım. Almış ona Babil Kulesi ve Babil Asma Bahçeleri yapmış böyle. Harika böyle bahçe yapmış. Ve o bahçeyi böyle yüksekten izlemesi için de kule yapmış gençler. Hani demiş yeter ki bu sussun, konuşmasın. Babiller tarihte iki defa kuruluyor gençler. Birinci Babil ve ikinci Babil diye. İkinci Babil'in diğer adı Kalde Devleti'dir. Birinci Babillere Hititler son veriyor. İkinci Babillere Persler son veriyor. Gelelim Asurlar. Asurların başkenti Ninova'dır. Bakın gençler, Ninova deyince aklımıza iki şey gelecek. Bir başkent, bir de Ninova'da ilk kütüphaneyi kurmuşlardır. Gençler bir yerde kütüphane lafını duyuyorsanız, cümlesini görüyorsanız kütüphane ile ilgili ne diyeceksiniz? Arşivleme vardır. Arşivleme yapılmıştır gençler. Tamam mı? Kütüphane ile ilgili bunu bilelim. Ve Asurlar Anadolu'ya yazıyı getiriyorlar gençler. Peki Anadolu'ya yazıyı getirirse yorumumuz ne olacak? Anadolu tarihi devirlere geçmiştir diyeceksiniz. Anadolu tarihi devirlere geçmiştir. E zaten Anadolu'yla Asurlar arasında kültürel etkileşim de yaşanıyor. Nereye getirdiler peki Anadolu'da? Kültepe'ye, Kültepe Kaneş Karum'una getirdiler. Karum nedir? Ticaret merkezleridir gençler. Mezopotamya uygarlıkları ile ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Anadolu uygarlıklarıyla devam edeceğiz.